Fenerbahçe bu akşam Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor'a rakip olacak. Yeni Adana Stadında saat 20.30'da başlayacak müsabakayı hakem Ali Şansalan yönetecek. Maç öncesinde Fenerbahçe'de cezalı Fırt, sakatlıkları devam eden Edson Alvarez, Brown, Semedo ve Talisca ile Afrika Kupası'nda olan Nene ve Youssef En-Nesyri dışında sürpriz eksik de var. İrfan Can, HAMBURGA, bu isim, Ocak transferinde takımdan ayrılacağına dair iddialar olan İrfan Can Eğribayat. Genç oyuncunun kadroda yer almaması dikkat çekti. Yerini Tarık Çetin'e kaptıran İrfan Can'ın Polonya'ya gideceği iddia ediliyordu. Ancak son günlerde Hamburg ihtimali öne çıktı. Türkiye Kupası'nda Beşiktaş karşısında Ederson ve Duran'a izin verdiği için eleştirilen Tedesco'nun bu akşam Samsunspor karşısında riske girmemesi, en iyi kadrosunu sahaya sürmesi bekleniyor. FENERBAHÇE'NİN muhtemel 11'i, bu bilgiler ışığında Fenerbahçe'nin Samsunspor karşısında yeni transferi Anthony Musaba'yı da 11'de tutacağı şu dizilişle sahada yer alması bekleniyor: Ederson, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Çağlar, Levent İsmail, Bartu Kerem, Oğuz, Asensio, Musaba, Szymanski, Jhon Duran. Samsunspor'un muhtemel 11'i, Samsunspor'da da bu akşam oynanacak maç öncesinde önemli eksikleri var. NTC Hem, Koulibaly, Sousa, Emre Kılınç sakat, Cherif Ndiaye, Afrika Kupası'nda. Musaba ise Fenerbahçe'ye gitti. Samsunspor'un muhtemel 11'i şu şekilde: Posiadala Tomasson, Van Drongelen, Borevkovic, Mendes Meykaumbu Tahsin, Holmes, Soner, Polat Marius Mouandilmadji.